Mutlu akşamlar. Leblebi TV ekranlarında canlı yayında karşınızdayız. Salı ve Cuma günleri Başkanlar Konuşuyor ve Bunu Konuşalım programlarıyla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Efendim bugün Başkanlar Konuşuyor programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün program konuğumuz Şeker İş Sendikası Başkanı ve aynı zamanda Türk İş Çorum İl Temsilcisi Sayın Sefer Kahraman. Sorularımız olacak. Sizlerin de soruları var ise bize ulaşabileceksiniz her programda olduğu gibi. Bir WhatsApp hattımız var. Aynı anda yine Facebook üzerinden canlı yayını izlerken yorumlarınızı da sorularınız var ise oradan bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattımız 0553 830 05 19 ve bu numaradan WhatsApp üzerinden bize iletişime geçebilir. <clears throat> Sorularınız var ise siz de bizle paylaşabilirsiniz ve bizler de bu soruların cevaplarını sizlerle birlikte aramış olalım. Efendim Başkanlar Konuşuyor. Başlıyor program konuğumuz Sefer Kahraman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de öncelikle yine her zaman olduğu gibi Leblebi TV ailesi olarak hem çalışanlarımızın hem işçilerimizin sorunlarını, sıkıntılarını dile getirmek babında bize stüdyonuza yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Biz de öyle kırmayıp geliyorsunuz. Biz programda sizi ağırlamaktan mutlu oluyoruz.
Sağ olun.
Verimli de güzel bir program oluyor benim açımdan da, izleyenlerden almış olduğumuz etki de bunu gösteriyor. Şimdi sorularımız var. Onlara geçeceğiz ama ondan önce nasılsınız diyelim. Malum pandemi süreci devam ediyor.
Evet.
Tedbirler de alınıyor, yeterli oluyor ya da yetersiz kalıyor. Siz bu süreci nasıl geçiriyorsunuz, devam ediyorsunuz?
Valla ülkemin diğer bireyleri nasıl hareket ediyorsa biz de işte söylenenlere azami derecede uymaya gayret ediyoruz. Çok şükür bugüne kadar elhamdülillah herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yani pandemiyle ilgili bir sıkıntımız olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Tüm temennimizde bir an evvel ülkemizden bu sıkıntının gitmesini ve tüm insanlığa bu dertten kurtulması, gerekli tedbirleri söylenim bizde almamız gereken tedbirlerin tüm halkımızın da bu vesile almasını buradan özellikle hasreten öneriyorum. Biz de kendimiz de başta olmak üzere inşallah.
Peki, çok teşekkürler bu mesaj için de. Şimdi başkanım başlayalım programa. Şimdi biliyorsunuz sıcak bir gelişmeyle başlayalım.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmekte olan şimdi torba yasa var.
Evet.
Nedir? Nasıl devam etti? İçeriği nedir? Sizden dinleyelim.
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Çalışma hayatıyla ilgili 2021-2023 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmekte olan Plan Bütçe Komisyonu'ndaki torba yasada yaklaşık 43 madde görüşülmektedir. Bu 43 maddenin içerisinde birçok konu olduğu gibi çalışanları, işçileri ilgilendiren özellikle 3-4 tane madde var. 3 tane.
Evet.
Bu 3 maddeye Türk İş olarak bizim şiddetle karşı çıktığımız konular vardı, maddeler vardı.
Hı hı.
İşte birazdan onlara gireceğiz, açıklayacağım.
Evet.
Bu üç maddenin mutlaka geri çekilmesi gerektiğini, bu üç maddenin görüşülmeden, taraflarla yan yana gelmeden, özellikle çalışanların temsilcileri sendikalarla yan yana gelmeden, meclisten alelacele özellikle bu pandemi döneminde, bu kriz döneminde çıkarılması bizce çok manidar geldi. Ve bu bağlamda biz Türk İş olarak yaklaşık bir aydır değişik eylemler yapıyorduk. Hatta geçen hafta Türkiye'nin 81 ilinde bir anda Türk İş'e bağlı sendikalar olarak, il temsilcileri, bölge temsilcileri, şube başkanı olarak ortak basın açıklamalarımız oldu.
Evet.
Bu konuda diğer işçi konfederasyonların, diğer iki konfederasyonda Türk İş'le beraber hareket etti. Teşekkür ediyoruz onlara da.
Evet.
Ve bu görüşmelerin neticesinde de Türk İş Başkanımız Sayın Ergün Atalay Bey geçen hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İktidar Partisi ve MHP Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup başkanlarıyla görüşerek bizzat yüz yüze bu görüşmenin oylanmadan çıkarılması gerektiğini anlattı ve akşam üzeri de bu sevinçli bir haber geldi bize.
Evet.
Bu üç maddenin şimdilik askıya alındığını ve bu tekrar görüşülme, askıya alınarak tekrar ileride görüşülmek kaydıyla diye. Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatıyla bu şimdilik askıya alındı. Ben öncelikle böyle bir ihtilal gösterip çalışanların, temsilcilerin sesini dinleyip milyonlarca insanın mağdur olmasını önleyen bu üç maddenin geri çekilmesini sağlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki değerli başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve değerli genel başkanlara, parti genel başkanlarımıza ve milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Fakat bizim üzüldüğümüz nokta şu.
Nedir efendim?
Şimdi Türkiye'de, ülkemizde ne zaman yıllardan beri bu böyle. Bir ekonomik kriz olsa, bir deprem olsa, bir darbe girişimi olsa veya işte buna benzer değişik şeyler olsa, yani bir kriz dönemi yaşansa, evet, sıkça son zamanlarda da görüyoruz, hemen işçiler akla geliyor.
Ki Türkiye bunları sıkça görüyor zaten.
Nasıl geliyor işçiler akla? Ya kıdemleriyle uğraşıyorlar, ya haklarıyla ilgileniyorlar, ya efendim çalışma hayatlarıyla alt üst oluyor, ya yevmiyeleriyle, ya vergileriyle. Mutlaka işçilerin mağdur olduğu bir sisteme yöneliyor.
Ki tam tersi olması gerekir.
Ki tam tersi olması lazım. Niye? Biz işçiler olarak şunu söylüyoruz. Şimdi mesela şu anda İzmir depremi oldu.
Evet.
Cenab-ı Allah tekrar rahmetli olanlara, ölenlere rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ülkemizin başı sağ olsun.
Amin.
Orada kim koştu ilk önce? Çalışanlar koştu, işçiler koştu.
Evet.
Bir orman yangını oluyor memleketimizde. Kim koşuyor? İşçiler koşuyor. İşçiler en ön safta. Hem de mesai gözetmeksizin, canhıraş. Efendim karayolları, yolda çalışan işçilerimiz yağmurda, karda yolların kapatmasını kim açıyor? İşçiler açıyor. Var mı mesaileri? Yok. Buna benzer birçok örnek çoğaltabiliriz.
Şimdi pandemi döneminde de öyle. Pandemi döneminde, yani bu hastalık döneminde çalışanlarımız tamamen özveriyle ellerinden ne geliyorsa mesai saati gözetmeksizin çalıştılar. Fabrikadakiler kit ürettiler, sağlıkçılar başka şeyler yaptılar. Yani ellerinden ne geliyorsa özveriyle ülkenin bu sıkıntıdan kurtulması için veya diğer sıkıntılardan saydığım sıkıntıdan bir an evvel kurtulması için çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi böyle özveriyle çalışan bir işçi, çalışan insanların üzerine hemen vergiyle, hemen diğer sosyal hakların elinden alınmasıyla böyle bir kriz dönemlerinde böyle bir saldırıya uğramamız bizi son derece üzüyor. Yani şimdi biz krizin sebebi işçiler mi? Değil.
Evet.
Pandeminin sebebi işçiler mi? Değil.
Elbette ki değil.
Yangının sebebi işçiler mi? Değil. Depremin sebebi işçiler mi? Değil. Peki o zaman niye işçilerin üzerine gidiyor? Bizim üzüldüğümüz nokta bu.
Günah neden onlardan diyoruz.
Yani <laughs> yasa çıkabilir. Yani siyasi irade, ülke yönetimiyle ilgili değişik düşünceleri olabilir. Buna katılırız, katılmayız, katılmadıklarımıza tepki koruz. Katıldıklarımızı iyi yaptınız deriz, alkışlarız ki yapıyoruz biz bunu. Türk İş'in misyonu bu, çalışanların misyonu bu. Yani doğrusu da bu zaten. İyi yanı, iyi olanı alkışlayacağız, destekleyeceğiz ama yanlış olana da dur diyeceğiz. Bundan kimse gocunmayacak.
Evet.
Şimdi önümüze gelen torba yasa, gelelim şimdi bu üç maddeye. Bu üç madde çıksaydı, bu haliyle geçseydi ne olurdu? Bir, 25 yaş altı çalışanlar ve 50 yaş üzeri çalışanların sosyal hakları tamamen böyle adeta felç oluyordu. Nasıl felç oluyordu? 25 yaş altı çalışanların sosyal güvencesi elinden alınıyor. Emeklilik sigortası 2'ye 3'e bölünüyor. Aynı keza 50 yaş üzerindekilerinde. Bu insanların kıdem tazminatı elinden alıyor. Şimdi bir işçi yıllarca çalışır, hayatını verir, emekli olur, eline çocuğunun, oğlunun düğün parası, kızının gelinlik parası, kıdem tazminatı kalır.
Evet. Hı hı.
Sen ilk etapta buna saldırıyorsun. Şimdi 4 ay evvel böyle bir şey yaşadık. Bu kıdem tazminatı konusunda geleceğim.
Evet. Hı hı.
Diğer taraftan güvencesiz çalışma, kuralsız çalışma, esnek çalışma, efendim sigorta primlerinin 2'ye 3'e bölünmesi. Yani şöyle söyleyeyim, bir tane örnek vereyim.
Buyurun.
Ben fabrikada bir işçiyim. Herhangi bir fabrikada.
Evet.
Şimdi patron diyor ki bu sisteme göre sizi ben esnek çalıştıracağım.
Hı hı.
Dönemli çalıştıracağım. Nasıl çalıştıracağım? İşte sabah saat 7'de sen gel Sefer.
Hı hı.
Saat 11'de bırak işi. Yiğit Bey gelsin. Bulut Bey gelsin. Ondan sonra tabii işte bu torba yasada çıkarılsaydı böyle devam edecekti.
Pandemi sürecinde de benzer dönemler oldu. Evet. Hı hı.
Ondan sonra şimdi benim yevmiyem ne üzerinden ödenecek?
Yani ben normalde bir işçi olarak sabah 7'de 8'de işbaşı yaparım, akşam 5'te 6'da çalışırım. Haftada 45 saat üzerinden bir aylık yevmiyemi tamamlar, bir aylık maaşımı alırım. Şimdi böyle olduğu vakit benim günlük yevmiyem 2'ye 3'e bölünecek. Sigorta primim 3 günde 4 günde bir günü tamamlayacak. Ben nasıl emekli olabileceğim bu sistemde?
Mağduriyet yaşanacak.
Yani yevmiyem 2'ye 3'e bölünecek. Ben aylık 2500 lira asgari ücretle çalışanı düşün. Hadi biraz üzerine koyalım. 2500 lira olarak kabul edeyim. Benim maaşım 2'ye bölünecek. Bunu zaten 800 lirasını ben kiraya vereceğim.
Evet, nasıl geçinecek?
Yani en düşüğünden söylüyorum. Yani çok büyük mağduriyet vardı. Dolayısıyla bu üç maddenin geri çekilmesi ülkedeki çalışma barışı açısından çok önemliydi. Bunu yaptılar. İnşallah bu geri çekilme, bir kenara koymayı yarın bir gün tekrar ısıtıp da kıdem tazminatında olduğu gibi önümüze getirirseler bu sefer daha büyük kavga çıkar.
Ortaya çıkmaz.
Yani mecazi anlamda söylüyorum.
Şimdi söylediklerinize baktığımız zaman çok önemli. Çıkarılmasa ne olur dedik ya, işte olacağı da ortada.
Yani şimdi dolayısıyla bizim bu üç maddelerde çekincemiz vardı.
Bunlar çok önemli söyledikleriniz.
Bu maddelerle ilgili inşallah bir daha önümüze gelmez veya gelirse de ortak bir düzenlemeyle gelsin.
İnşallah.
Yani sistem sadece işçilerin üzerinden yürümesin. İşveren var, öbürü var, beriki var, müteahhiti var, efendim diğer çalışanları var, siyasisi.
Evet.
Yani eğer bir ülkede bir sıkıntı varsa, sıkıntıyı sadece, yükü sadece işçilerin üzerine, efendim kaymağı varsa onu da bir tarafa getirdiğin vakit bu büyük bir adaletsizlik oluyor. Bu bakımdan biz inşallah ülkemizde bundan sonra bu tip şeyleri, yani işçisiyle, çalışanıyla, çalışanın temsilcisiyle, işverenimizle, hükümetimizle ortak yan yana gelelim, görüşelim.
Kesinlikle.
Bunda bir konsensüs sağlanır üç aşağı beş yukarı. Ama ne hikmetse bizim siyasilerimiz bu konsensüs sağlamadan yukarıdan direkt böyle bir elbise biçip bunu sen bunu giy deme şeyini, formülünü son zamanlarda çok uyguluyorlar. Bu da bizi son derece rahatsız ediyor. Şeyle ilgili, torba yasayla ilgili, çalışma yasası ile ilgili kısaca söyleyeceklerim bunlar.
Peki. Şimdi devam edelim. Torba yasa işte içerisindeki maddeler işte geri çekildi. Siz de söylemiş olduğunuz gibi ümit ediyoruz tekrar ısıtılıp çıkarılmaz deyiminizle.
Evet. İnşallah temennimiz o.
İnşallah biz de merakla bekliyoruz tabii siz gibi.
<laughs>
Şimdi.